Herkese selam arkadaşlar. Yine mükemmel bir video ile karşınızdayız. Mucize Doktor kırk dokuzuncu bölümde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Evet arkadaşlar, dizimizin yeni bölümünde daha önceki bölümlerde olduğu gibi Ali ile uğraşılmaya devam edilecek. Ne çektim be Ali? Her şeye rağmen elinden geleni yapan ve hiç yılmayan Ali beğeniyi sonuna kadar hak ediyor. Arkadaşlar, gelecek bölümde Ali'nin istifa edeceğine dair belirtiler var. Fakat Ali'nin istifa etmesi izleyicilerin kafasında bazı şüpheler uyandırır. Ben Ali'nin istifa edeceğini düşünmüyorum. Belki istifa dilekçesi verilir ama Ali sonunda hastanede kalmaya devam eder. Ya da kısa süreliğine ayrılabilir ama geç de olsa Ali'nin kıymetini bilirler ve gitmesine izin vermezler. Nazlı Ali'yi istifa etmekten vazgeçirebilir. Bu süreçte barışmaları için daha fazla adım atmış da olurlar. Ali'nin yeni sürprizlerle hastaneye döneceğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu sürprizlerden birisi Vuslat'a ders vermek olacaktır. Vuslat ise Ali ile daha fazla uğraşacak. Tanju ve Vuslat arasındaki olumsuz ilişki devam ediyor ve bir süre sonra ikiliden birisi için son olabilir. Yani açıkça bir ismin diziden ayrılacağını söyleyebiliriz. Videomu burada son vermeden önce arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.